Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper futbol montajına hepiniz hoş geldiniz. Önümlerim bomba gibi yepyeni bir montajla sizlerleyim. Bildiğiniz gibi çok nadir geliyor montajlarımız ama güzel tatlı montajlar geliyor arkadaşlar. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da en komik bulduğunuz en güzel anları dakikasıyla yazın. Kalp atıyorum gençler. Günde iki video akıyoruz. Çok güzel videolar geliyor. Hepsini de mutlaka izleyin. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle iki bin yirmi bir yılında yapılmış en komik, en saçma hataları izleyeceğiz. Haydi bakalım başlayalım diyor R. Ve başlıyoruz. Orta geldi içeriye. Ne oldu orada Dehiyyacım? Onu da yemezsin reis. Ama arkadaşlar bu çok da ağır bir hata değildi. Yani biraz yakından olmuş. Bakın pas geldi. Robertson resmen pas attı adama. Robertson'cum, koskoca Robertson'sun, yakıştı mı? Bakın orada birbirlerine girdiler. Lan ne yapacağız? Ne yaptın oğlum? Şimdi biz buna nasıl yetişeceğiz? Ağzını burnunu kırayım. Hop. Yetişemedik işte. Adam fare gibi uçuyor. Hayır. <laughs> Arkadaşlar orada defansa birbirlerine girdiler. Topu bıraktılar ve Pulisic affetmedi. Gözler yaşlı bak. Dur oğlum, ben halledeceğim bu işi. Dur. Lan bir dakika durun lan. İki toplu oynatmadınız dedi gençler. Ara pası geldi ve... G G. Come on bra. Ve gençler orada Varane'ın hatasıydı herhalde. Bakın pas verdi. Lan ne biçim pas veriyorsun, ağzını kırdım. Senin yüzünden faul yapmam gerekti dedi arkadaşlar. David Luiz indirdi orada Mahrez'i. Abo. Hatta David Luiz değilmiş la. David Luiz herhalde ya, evet. Gençler bakın. Hop. Çalım atmaya çalıştı ama çalımı atamadı. Ve gözlerim yaşlı izliyorum topun girişini. Zinchenko ne yaptın? Kaleci? Kaleci ne yaptın? Aha, o pasını verebildi ama Pogba şurada kaptırdı. Ulan çok fazla akşam kebap yemişim oğlum. Çok fazla kebap yemişim. Taşıyamadım kendimi dedi gençler. Ve golü yediler. Ah kalbim. Ama şimdi pas geçmedi. Sakin sakin sakin. Bak beyler sakin. Sakin dedi, ara pası geldi. <gasps> Dizine çarptı ve gol oldu. Gözler yaşlı. Takım ölü gibi la Manchester United, bir kendine gel. Aha. Aha. Kaleciden yanlış bir pas. Ve G G my friendos. Boom. Alisson Becker sen ne yapıyorsun oğlum? Yaşa pas geldi. <gasps> Evet bu benim e, şaplak City Van Dijk. Bu tarz golleri çok atar reis kendi kalesine. Nasıl dokundun be? Bakın ara pası geldi.
Ayağıyla dokundu, direğe çarpıp efsane bir gol oldu. Dan dan. Ve gençler pas geldi. Hop! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun stoper reis iki numara? Kendine gel iki numara. Arkadaşlar geri pas vereyim derken attı kalesine. Aman Allah'ım. Bak kaleci yarım saat düşündü, pasını veremedi. Curtis. Bak Curtis. Neden reis, neden? Elveda. Ve Curtis'in hatasından gol geliyor. Curtis'in gözü yaşlı. Aha. Alisson Becker yine mi lan? Alisson Becker'den yine çok büyük bir hata geldi. Reis git iki fırın bir ekmek ye oğlum, ayağının gücü yok la. Ve gençler ikinci hata aynı maçta. Alisson Becker kovulacak takımdan bu gidişle. Aha. Sür topu, şut geldi. Oy. Aklımıza hemen Başakşehir kaleci Harun geldi gençler. Fenerbahçe maçında. Bakın kafa. O. Lukaku'nun kafa yarıldı bakın. Dong. Lukaku'nun kafaya çarpmasa gol oluyordu. Offside oldu be. Hop topu aldım hocam. Hocam yanlışlıkla elime aldım. Ben devam etmiyor sandım. Oo, pazara gönderdi. Vursa gol olacak ve ayağa kaydı, olamaz. Aha. <gasps> Hop. Burada da ayağım kaymaz anne. Golü atamadım anne dedi gençler ve atamadı. Morata ağlama. Morata ağlama. Dur ben geri pas verelim. Tamam geri pas verelim kaleciye hadi. Tamam verdim kaleciye. Lan top niye gitmiyor oğlum? Top niye gitmiyor dedi. Ve boom. Bu kadar da olamaz. Böyle de hata yapılmaz reis. O kaleci içeride. Evet kaleci kendi takımının kaybedeceğine bahis oynamıştır. Ve bilerek golü yemiştir. Teşekkürler kaleci. Bakın geri pas geldi. <gasps> Ölek mi sağ mı çaplak mı yamulak mı hocam? Hayır dedi gençler ve G G. Ya öyle bakarsın işte. Ve gençler pas geldi. Kaleciden yine çok kötü bir pas ve gol. Kaleci sen ne yapıyorsun? O ne biçim pas oğlum? Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında da hatalar bomba gibi devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Dur lan ben şu golü oradan atarım. Oh! Oğlum rakip takımın stoperleri maça sarhoş çıkmış gençler. Bu kadar da olmaz. Bak şurada birbirlerini düşürdüler. Sonra vurdu. Top direkten gelirken adama çarptı ve gol. Oynamasanız, orada durmasanız daha iyiymiş. Aha. Hayır.
Kaleci kurtardı ama yetmedi. Gençler şurada yedi çalımı topu çıkaramadılar ve golü yediler. Vay be. Şimdi bakıyoruz. Topu çekti. Şut geldi. Oh! Bunu da kaçırmazsın. Evet bu arkadaşlar PES. PES'in nereden aldığını gördük. O kalenin önündeki dışarı kaçırmaları. Aha. Dur lan ben uzaklaştırırım o topu. Biri olmadı. Varan ne yapıyorsun? Varan kafan iyi mi oğlum senin? Şurada ıskaladı. Şurada da geri pas vereyim dedi. Varan sen ne yapıyorsun reis? Kendine gel. Ama kaleciye geri pas. Dur lan anam yetiştiremedim. Yetiştiremedim, dur bari topu alayım. Hayır. Yazık değil mi bana? Dedi gençler ve G G. Pas geldi. Griezmann nasıl atamadın onu oğlum? Evet Griezmann'ı PES'te niye bu kadar düşürdükleri belli oldu. Boş kaleye atamadın reis la. Aha. Şut geldi. Lan. Werner. Futbolu burada acil bırak Werner. Sen artık ya orta saha ol ya defans ol. Bu kadar da artık kalbimiz dayanmıyor yani. <gasps> Hem de bunu kaçıran Haaland olsun kral. Krallar da ayda yılda bir kaçırır diyoruz gençler. Çünkü Haaland bu yıl inanılmaz bir sezon geçiriyor. Haaland'a laf yok. Oh. Griezmann. Taraftarlar da kalp bırakmadın la. Arkadaşlar boş kaleye nasıl kaçırıyor Griezmann? Varane'dan yine büyük bir hata. Bakın orada vücudu koyamadı. Ve gol geldi. Varan. Bu pembe forma gitmedi hocam sana. Gençler bakın defansta paslaşıyoruz. Van Dijk, şaplak City Van Dijk. Şaplak City Van Dijk. Ve bu yıl çok gördüğümüz pozisyonlardan biri. Evet. Ve Mervan bu hatayı affetmez. <laughs> Arkadaşlar Van Dijk oyunda da aynı, gerçek hayatta da aynı kral ya. Özledik ama ya. Ya kırıldı gençler. Vallahi çok özledik. O! Evet Werner kendini orada o garanti golü kaçıracağı bilerek kendi kendini sakatladı. <gasps> Böyle bir hata da yapmazsın kral. Hayır. Don. Elveda gözlerim yaşlı. Şimdi pas geldi. Selamun aleyküm. Topa yetişemeyince eliyle mi aldı orada? <laughs> Eliyle aldı Armut. Hocam yağmurdan gözüm görmedi. Kırmızı verme ya. Hem de Leno. Arsenal kalecisi Leno. Elveda kral. Arkadaşlar çok komik hatalar olmuş be.
Hayır. Don. Son attığı hatayı affetmedi kral. Gençler efsane değil miydi? Çok tatlı, çok güzel, çok keyifliydi ve efsaneydi. iki bin yirmi bir yılında ne kadar çok hata yapılmış ya. Çok güzel anlar vardı arkadaşlar. Sizler de en sevdiğiniz, en komik anları yorumlara yazın bakalım. Bence hepsi çok güzel, çok trolldü. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Çok güzel videolarımız var. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.